Zeynep'im. Zeynep'im. İyi misin Zeynep'im? Bir isteğin var mı? Yok Fatma abla. Sağ ol. Bir şey isteyecek olursan her zaman buradayım. Yanındayım ablacığım. Her zaman.
Efendim hoş geldiniz. Ben de sizi bekliyordum. Ev şu tarafta, gidebiliriz. Buyurun. Bakın arkadaşlar, şimdi buraya maden gelirse köy değerlenir. Zeynep ne yapacak tek başına bu evi? Biraz düşünün ya. Biraz mantıklı olun ya.
Muhtar Bey, biliyorsunuz biz resmi evraklar için Hüseyin Bey'le anlaşmamızı daha önce yapmıştık. Resmi işlemler için buradayız. Maden tespiti yapmak için buradayız.
Ne yer tespitinden bahsediyorsunuz daha? Cenaze kalkmadı orta yerden. Ev dediğiniz işte burası. Ne aceleniz var be insafsızlar, ne aceleniz var?
Sizi anlıyorum. Fakat Hüseyin Bey artık hayatta değil. Resmi işlemleri başlatmak zorundayız.
Ben hayattayım, ben!
Siz kimin malını kimden alıyorsunuz?
Arkadaşlar tespit yapmak için başlayabiliriz.
Ben arka taraftan başlıyorum.
Ben de ahır kısmından başlıyorum.
Orhan, sen de mi geldin kuzum? Ah, Hüseyin abi gitti.
Zeynep yalnız kalmıştır şimdi. Ben geç kalmadım değil mi Emine abla?
Cenaze daha kalkmadı Orhan. Ama asıl kıyamet anca kopacak.
Ben Zeynep'i yalnız bırakmayayım o zaman.
Dur beni de bekle. Ben de oraya gidiyorum.
Ya emmiler, kız ne yapacak tek başına? Maden gelse hepimize fayda. Öyle değil mi Kadir dayı?
Ya cenazenin başında fırsat mı konuşulur Sefer? Ağzımı açtırma benim.
Ya evin ölüsü soğumadan avluya girilmezdi eskiden kardeşim ya. Şimdi çatıyı ölçüyorlar. Ya ne zamanlara kaldık, tövbelerim olsun.
Ölüye saygı, geride kalanlara saygı göstermekle başlar arkadaşlar. Bunu hiç unutmayın.
Ya emmiler, dayılar, siz beni anlamıyorsunuz galiba. Ben kendim için mi diyorum? Köyümüz gelişsin, büyüsün diye uğraşıyorum. Köyümüze maden gelse, o zaman insanlar gelip gitse kötü mü olur?
Ya Sefer, iyi diyorsun, hoş diyorsun da şimdi yeri ve zamanı mı bunun?
Kızın babasının cenazesi kalkmamış. Sen de çok iyi biliyorsun. Hüseyin kardeşimiz bu köyün en iyilerinden. Onun cenazesi kalkmadan parayı pulu düşünecek insanlar mıyız biz kardeşim ya?
Sefer oğlum, aynı şey senin başına gelseydi böyle mi düşünürdün? Bizim dinimiz köylüsünün eşin dostun yanında olmayı emreder evladım.
Ne haliniz varsa görün dayılar. Köyü düşünen de kabahat.
İstersen şehre gel. Bir ev tutarsın. Bu kadar yükün altına girme bence.
Kaçmak kolay Orhan. Babamın mezarına sırtımı dönüp nereye gideyim? Ben buradayım. Burada kalmak istiyorum.
Ben kaçmadım. Yorumu aradım. Ama şimdi senin yanındayım. Nereye istersen.
Ben buradayım. Gitmek istemiyorum.
Yarın iş makinesi geliyormuş. Ev için. O ev Hüseyin'in alın teri. Bugün Zeynep'in üstünü basarsak yarın kendi kapımız sıra gelir.
Ben sadece iş makinesini getireceğim muhtarım. Ben getirmezsem başkası getirecek.
Yıkılsın, herkes faydalanır, köyümüz gelişir büyür.
Evladım merhumun cenazesi kalkmadı daha. Birazcık insaflı olun ya.
Ev yıkılınca siz de mi üstünü kalacaksınız? Biri öldü diye üstü basılır mı?
Vallahi yarın ola hayrola.
Zeynep'im, çok cesursun. Hiç korkmuyor musun?
Cesur değilim Fatma abla. Korkudan tir tir titriyorum. Ama bu ev yıkılırsa ben de yıkılırım.
<laughs> Vakit doldu. Çekilin. Yasal işlem yapılacak.
Süre dolmadı. Babam hala burada. Çiğneyerek geçireceksiniz. Buyurun.
Bu ev sadece taştan ibaret değil. Hatıra, emek, hayat var burada.
Ne yapalım?
Sefer sen bari yapma evladım. Al götür şu adamları buradan. Görmüyor musun köylünün halini?
Hüseyin abinin hakkını hiç çiğnetmeyiz.
Yıktırmayacağız! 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 Yıktırmayacağız!
Yıktırmayacağız.